Evet, herkese merhabalar. Bugün Feynman tekniğiyle integral ile ilgili bir dördüncü soruyu bir çözelim istedim. Aslında bu integral oldukça ünlü. Kompleks analiz ve elektrik alan teorisinde de kullanılıyor. Fakat bu integrali aslında ilk çektiğim videoda olan sıfırdan sonsuza sinüs x bölü x'e dönüştürerek çözeceğim. Birbirine çok benzeyen iki integral. Belki şu anda pek benzerlikleri gözükmüyor buradan ama bir eksi cos x bölü x kareden birazdan öyle bir işlem yapacağız ki çok benzeyecek. Şimdi Feynman tekniği dediğimize göre o halde yine bir t'ye ya da bir alfaya bağlı bir I fonksiyonu belirleyip türevini alıp işe bir koyulalım. Şimdi bir I alfa fonksiyonu tanımlayalım. Bu I alfa fonksiyonu alfaya göre değişen bir integral değerine sahip. Yine sıfırdan sonsuza. Şimdi burada alfayı nereye koyacağımız önemli. Bizim burada canımızı sıkan şu alttaki x kare. Ondan kurtul, olabildiğince kurtulmaya bakacağız. Burada bir eksi kosinüs alfa x yapalım. İçerideki x'i alfa x'e dönüştürdüm. Burası da x kare, burası da dx. Bizim aradığımız sonuç, amacımız, amaç alfa bir ikenki duruma bakmak. Alfa bir olduğu zaman istediğimiz integrale e, ulaşmış olacağız. I biri hesaplamak. Bunu bir aklımızın bir köşesinde tutalım, hesaplamak. Şimdi Feynman tekniği aslında bildiğimiz gibi Leibniz kuralının bir e, uygulamasıydı bakıldığında. Bunun türevini aldığımız zaman e, alfadan alacağımız kısmi türev integralin içine girebiliyordu belli şartlar altında. Burası kısmi türev olarak geçti buraya. Ve bir eksi kosinüs alfa x bölü x kare dx. Burada kısmi türev aldığımız zaman ortaya çok ilginç bir sonuç çıkacak. O da şu. Neden? Çünkü bunun zaten türevi sıfır, sabit olduğu için. Alfaya göre türev aldığımız için bu x olarak dışarı çıktı. Aşağıdaki x de sadeleşti. X kaldı. Kosinüs alfa x'in de türevi eksi e, sinüs alfa olduğundan dolayı buradaki eksiyi artı yaptı. Sinüs alfa olarak geçti. Fakat biz birinci videodan bu integralin sonucunun pi bölü iki olduğunu biliyorduk. Ona bakabilirsiniz. Pi bölü iki bunun sonucu. Buradaki alfa ne olursa olsun. Değişmiyordu. Çok basit bir değişken değiştirmeyle görebiliyorduk. Bunun sonucu pi bölü iki. Yani aslında bizim aradığımız I türev alfa eşittir pi bölü ikiymiş. Buradan i'nın kendisini bulalım. Bu da pi bölü iki alfa artı c gibi bir durum. Şimdi biz i biri arıyoruz ama bire, buraya bir koyduğumuzda artı c'yi bilmeden bunun sonucunun pi bölü iki olduğunu söyleyemeyiz. O halde dilerseniz önce bir sıfır koyalım.
I sıfır koyduğumuz zaman pi bölü iki gitti. Sadece c kaldı. Bu da neye eşit? Burada pardon burada alfa yerine sıfır koyduğumuzda burası kosinüs sıfır yani bir olmakta. bir eksi bir sıfır olmakta. Yani integralin içindeki integrant sıfır oluyor. Bu anlamda integral de sıfır olur. O halde burası sıfır. O halde c sıfırmış. Yani aslında benim aradığım I alfa fonksiyonu pi bölü iki alfaymış sadece. Biz de I biri arıyorduk zaten. I bir dediğim şey de pi bölü iki. Bunu ilginçleştirebilirsiniz. Mesela buraya iki x yazsaydınız bu sefer sonucunuz pi olacaktı. İşte ikinin üçüncü kuvveti yazsaydınız bu sefer dört pi olacaktı vesaire vesaire. Ee, bu aslında gördüğünüz gibi ilk integrale döndü. Yani şurada Feynman tekniğini uyguladıktan sonra şurada ortaya çıkan integral o ünlü sinüs x bölü x'in genel hali, ama dediğim gibi şuradaki alfa işi değiştirmiyor. Çünkü siz buraya u dönüşümü atadığınız zaman bu integralin tıpatıp aynısının şu geleceğini görecektiniz. Sinüs u bölü u du. Çünkü buradan bir bir bölü alfa gelse de siz x yerine pardon alfa x yerine u yazdığınız için buraya da x bölü alfaya u bölü alfa gelip üste çıkacağından bu alfalar birbirini götürecekti. Yani değişen bir şey olmayacaktı. Değişken değiştirmenin mantığı burada devreye giriyor. Yani burası pi bölü ikiymiş. Bizden de zaten gösterilmesini istenilen şey buydu. Kutucuğumuzu çizelim. O halde bir sonraki videoda da zaten bir integral daha yapmayı planlıyorum. O integralde yine imkansız, neredeyse imkansız integrallerden birisi olacak. Orada da görüşürüz umarım.